Cihan hükümdarının oğullarının vaziyetine bak. Osman! Sizi son kez uyarıyorum. Bir daha birbirinize el kaldırmayacaksınız. Ne olursa olsun birbirinize el kaldırmayacaksınız.
Korktun değil mi? Kösem Sultan beni tahta çıkartacak diye korktun. Bu yüzden kaçtığımı söyledin.
Demek iki günlük hapis ağır geldi şehzademize. Bir de hünkârımızı düşünün. Yıllardır dört duvar arasında.
Bu ne şimdi? İntikam mı alıyorsunuz? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bu yaptığınız yanınıza kalır mı? Taht benim hakkım. Benim. Tahtımı alacağım. Siz hepiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Davut Paşa, nedir saraydan kaçmaya çalışan bir şehzadenin cezası?
İdamdır hünkârım.
Tamam. O halde gereğini yapın. İdam edin derhal. Hadi. Ağalar. Ne durursunuz siz? Ben padişahım. Padişahım ben. İdam edin diyorsam idam edin.
Hünkârım bağışlayın. Nizam değişti. Artık şehzadenin katli vacip değildir. Yapamayız.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Hünkârın emrine karşı mı geliyorsun sen?
Mustafa! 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 Mustafa!
Bunun hesabını vereceksiniz. Şehzadeyi hemen zindana götürün.
Ağalar! Hekimbaşını çağırın! Çabuk!
Hadi!
Mustafa! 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 Davut! Mustafa! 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 Mustafa!
Ağalar.
Şehzadem.
Osman abime ne oldu?
Yakaladılar. Hünkârımızın huzuruna götürüldü.
Allah'a şükür olsun. Şehzadem buradasınız. Başınıza bir şey geldi zannettik.
Beni idam etmek istediler. Lakin ağalar yapmadı.
Allah'ım esirgesin.
Amcam birden fenalaştı hacı ağa. Nedir bu rezalet? Daha ne kadar kapalı tutulacağız?
Kösem Sultanımız elinden geleni yapıyorlar. Elbet bir hal çaresini bulacaklar.
Bütün bu olanlar Kösem Sultan yüzünden değil mi?
Şehzadem bağışlayın bizi. Böyle olmasını istemezdik. Lakin elimizden daha fazlası gelmez.
Lala.
Şehzadem.
Allah canımı alsaydı da sizi burada böyle görmeseydim.
Bir şehzadenin ağlayıp sızlanmaya vakti yok derdin. Vaziyetime üzüleceğine bir çare bul. Çıkar beni buradan.
Devlet ricalinden konuşmadığım zat kalmadı. Hepsi tedirgin, hepsi kaygılı. Zira işler gitgide sarpa sarıyor şehzadem.
Ne oldu ki?
Kösem Sultan, sizi kaçırmaya çalıştığı bahane edilerek derdest edilmiş. Kız kulesine hapsedeceklermiş.
Zinhar, onun bu meseleyle hiç alakası yok.
Devir onların devri şehzadem. Her türlü hile hurdaya başvuracaklar belli. Ne yazık ki bu yolu Kösem Sultanımız açtılar. Hem öyle bir şey işittim ki şehzadem nasıl desem bilemiyorum.
Söyle.
Rahmetli padişahımızın tahtı ekber ve erşed olanın geçmesini münasip gören fermanı meğerse Kösem Sultanımız yazmışlar.
Şehzadem.
Melek Sima. Sen nasıl girdin buraya?
Cennet Kalfa sağ olsun yardım etti. Çok özledim sizi.
Melek yüzlüm benim.
Ne olacak şimdi şehzadem? Ne yapacaklar size?
Her şey bir anda alt üst oldu Melek Sima. Kim dost, kim düşman belli değil.
Şehzadem, dairenize dönebilirsiniz. Ben sizi dışarıda bekliyorum.
Şükürler olsun. Kurtuldunuz buradan.
Siz sevinmediniz mi?
Ne fark eder Meleksiye mi? Ha burada hapisim, ha dairemde. İkisi de aynı benim için.
Öyle demeyin. Beni kurtardığınız günü hatırlıyor musunuz? Benim için hiç umut yoktu. Neredeyse ölecektim. Her şey karanlıktı. Acı, gözyaşı, dayak. Sonra siz geldiniz. Güneş gibi doğdunuz. Ben inandım ki umut her zaman var. Siz de inanın.
Osman.
Nasıl çıkacağız bu gayya kuyusundan? Hiç bilmiyorum. Belki de hiç. Başımıza bu işler neden geldi biliyor musun Mehmet?
Validemi suçlamaktan vazgeç.
Yalan söylemiş herkese. Babamızın tahta Ekber ve Erşet Şehzade'nin çıkmasını istediği bir yalanmış.
Olur mu öyle şey? Hat düğümü var.
Kendisi yazmış hat düğümü aynı. O mühürlemiş. Babamızın yasını tutmak yerine bu işlerle uğraşmış.
İftira bu. Validemi karalamaya çalışıyorlar.
İnşallah öyledir. Benim kitabım mı o?
Evet. Bak burada diyor ki insanlar kaderlerinin de değişeceği beklentisi umuduyla hükümdarlarını değiştirmeyi severler.
Bizim kaderimiz belli Mehmet. Dört duvar arasında hapsolmak.
Hünkârım, görüyorsunuz işte. Şehzade Osman burada. Hiç dışarı çıkmadı.
Neydi bu şimdi?
Bilmem. Anlamak güç. Hünkâr amcam sırlarla dolu.
Osman'ım, Mehmet'im, benim aslan parçalarım. Aranızdaki bu küskünlük beni ziyadesiyle üzüyor. Bir an evvel bu kırgınlığa bir son verin. Kardeş sevgisi bu cihandaki en kıymetli şeydir. İstikbalde ne olacağını yalnız Allah bilir. Siz her daim adil olacaksınız. Dostunuza da düşmanınıza da. Zira adaletin kefesi bir kez şaştı mı bir daha doğruyu bulamaz. Hükmünüzü öfkenizle değil, merhametinizle verin. Öfkeyle yaktığınız ateş döner yine sizi yakar. İktidar hanesinde hainden bol bir şey yoktur aslanlarım.
Yüzünüzü birbirinize, sırtınızı düşmanlarınıza dönün. Koruyun, kollayın birbirinizi.
Merak etmeyin hünkârım. Öğütleriniz her daim kulağımda olacak.
Benim de hünkârım.
Osman, ne yapıyorsun?
Bazı vakitler rahmetli babamı rüyamda görüyorum. Bazı vakitte hayalimden çıkmıyor. O günü hatırlıyor musun? İkimize de birer at hediye ettiği günü. Dün getirdiklerinde buradaydım. Bu ata bayıldım hünkârım. Sizin atınız olduğunu söylediler.
Benim değil Osman. Senin atın. Hususi getirttim. Atlara olan alakan malum. Zarif, hassas bir at. Eğer onunla bir olur, ruhundan anlarsan can yoldaşın olur. Asla yalnız bırakmaz seni.
Sağ olun hünkârım. Bu hediyeniz benim için çok kıymetli. Rengine bayıldım. İsmini düşündüm bile. Sisli kır olacak.
Âlâ. Siyah olan da senin Mehmet. Asi, güçlü. Zapt etmesi zor. Ancak senin gibi iyi at binen bir şehzade hükmedebilir ona.
Hatırlıyorum da.
Buradan ne zaman çıkarız bilmiyorum. Yarın ne olur onu da bilmiyorum. Lakin ben babamıza verdiğimiz sözü tutacağım kardeşim. Ne yaşarsak yaşayalım. Sana asla sırtımı dönmeyeceğim Mehmet.
Gece gece nereden çıktı şimdi Osman?
Sadece bil istedim. Biz kardeşiz.
Annelerimiz farklı olsa da babamız bir. Aynı kandanız. Nasıl ki et tırnaktan ayrılmazsa biz de ayrılmayacağız. Allah'ın izniyle bu belayı birlikte def edeceğiz. Bırakın! Ne yapıyorsunuz ağalar, bırakın! Mehmet, çekil! Çekil dedim. Aa! Bırak! Bırak!
Hiç kimse gelmiyor işte, gelmeyecekti. Burada böyle elimiz kolumuz bağlı kapana kısıldık. Halime yılanı evlatlarıma kıyacak! Açın kapıyı! Ah! Açın kapıyı! Açın kapıyı! Şehzadem! Şehzadem ne oluyor? Nereye götürüyorlar sizi?
Bilmiyoruz Melek Sima. İdam edecekler bizi Melek Sima. Cennet kalfaya söyle valideme haber versin.
İdam mı?
Bırakın onları! Bırakın!
Korkma Melek Sima, bana bir şey olmayacak, korkma. Korkma Melek Sima, bırakın! Bırak! Bırak! Bırak, bırak gafil, bırak!